Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii dün akşam kendi sahamızda Alanyaspor'la karşılaştık. 3 puan aldık. Keyfimiz yerinde. 5-1'lik net bir skorla aldık. Tabii kazanmak önemli. Hoca 3'te 3 yaptı. Hoca ile alakalı düşünceler değişmeye başladı. Oyuncu grubuyla alakalı fikirler değişmeye başladı. Bu takım iyi bir takım. Her zaman söylüyorum, bu ligde yenemeyeceği bir takım yok. Yeter ki fiziksel ve mental anlamda hazır olsun diye sizlere aylardır söylüyorum. Ve nitekim ben Bjelica'nın takıma dokunuşunu net bir şekilde görebiliyorum. Siz de görüyorsunuzdur mutlaka. Şimdi tabii transferle alakalı önemli bir detay vereceğim sizlere. Orsic olmazsa onun alternatifi kim olacak? Gene Bjelica'nın listesindeki bir isim arkadaşlar. Önemli bir isim, milli takım oyuncusu. Şimdi bu detayı da sizlerle bugün paylaşacağız Allah nasip ederse. Şimdi Marek Hamšík'in dün bir vedası yaşandı. Allah yolunu açık etsin. Gerçekten önemli bir oyuncu, karakterli bir oyuncu. Bakın ben Antalya'da yaşıyorum. Trabzon'da yaşayan dostlarımız, Avrupa'da yaşayan dostlarımız var. Herkes aynı şeyi düşünüyor. Gerçekten iş ahlakı olan çok önemli, çok değerli bir oyuncu. Elini her zaman taşın altına soktu. Bunu aylardır, haftalardır konuşuyoruz. Dün akşam basın toplantısında Bjelica'da Marek Hamšík beraber çalıştığım en büyük oyunculardan biri. Gerçekten harika bir insan. Bize çok yardımcı oldu. Her yerde her şeyi yapmaya çalışan harika bir futbolcu. Böyle bir vedayı hak etmişti. Gelecek hayatında kendisine başarılar diliyorum dedi. Yani yeni gelen teknik direktörümüze yardım ettiğinden, yeni gelen teknik direktörümüzün hani bir şeyler başarabilmesi için elini taşın altına soktuğundan sizlere haftalardır söylüyorum. Nitekim bunu Bjelica da söylüyor. Gerçekten gelir gelmez hoca Marek Hamšík'e sarıldı. Hoca Marek Hamšík hocaya sarıldı ve iyi bir sinerji yakaladılar hocayla ve gelinen noktada en çok forma şansı yakalayan oyunculardan bir tanesi oldu. İşine saygıyla yapan, son anda bile antrenmanlara ilk gelen ve en çok çalışan kişiydi. Onu her zaman çok güzel hatırlayacağız dedi. Yani ben sizlere gene söylüyordum arkadaşlar. Yani futbolu bırakmış bir adam. İdmana çıkmaz, sakatım der yatar. Yani yapar mı yapardı abi. Karakter meselesi. Adam son dakika bakın dün sahanın gene en iyilerinden bir tanesiydi. İnanılmaz bir oyun görüşü. Ters toplarını attı, dikini attı, golünü attı, ortasını yaptı, şutunu çekti. Birebirine girdi, hava topunu aldı. Yani yapmadığı şey kalmadı. Adam futbolu bırakıyor arkadaşlar ama o da aile kararı. Saygı duymak lazım. Radikal bir karar mı? Radikal bir karar. Ben de futbolu bıraktım. Futbolu bıraktıktan sonra dünyanın bu kadar değişeceğini tahmin etmemiştim. Dünya bambaşka oluyor arkadaşlar. Paran olsa da olmasa da iki tane Ayrı dünyada olduğumu gördüm. Futbol oynarken tabii daha popülersin. Her şeye daha basit ulaşabiliyorsun. İstediğini yapıyorsun. Biraz daha free'sin. Biraz daha rahatsın ama diğer türlü normal hayata döndüğün zaman işler daha da bambaşka oluyor arkadaşlar. Bunu ben bizzat yaşadım. Hani bakın altını çiziyorum. Paran olsa da çok farklı bir dünya, olmasa da çok farklı bir dünya. İstersen en çok kazanan futbolcu ol. Messi ve Ronaldo için de dahil bu arkadaşlar. Futbolu bıraktıktan sonraki dünya farklı bir dünya. Gerçek dünya sana bir hoş geldin diyor. Tabii şimdi Marek Hamšík de duygularını söyledi. Daha sonra transfere geçeceğim. Harika bir duyguydu. Duygusal anlar yaşadım. Ben de ağladım. Trabzonspor için oynadığım son maçtı. İlk harika yıl, iki harika yıl geçirdim. Yaşadığımız şampiyonluk harikaydı. İnanılmaz ve tarifi zor bir duygu. Yani biz Marek Hamšík'e bu kadar zor veda ederken Napoli taraftarının Allah yardımcısı olsun. Gerçekten Napoli taraftarı nasıl Marek Hamšík'le ayrıldı? O da ayrı bir soru işareti. Aslında çok büyük teşekkür etmem gerek. Sadece bugün için değil. Bugün özel bir gündü ama 2 yıl için teşekkür ederim. Onların kalplerine girebilmek için benim için önemli. Onlar beni, ben de onları çok seviyorum. Gerçekten Marek Hamšík bizim hayatımız boyunca unutamayacağımız bir oyuncu oldu. Allah yolunu açık etsin. Şimdi arkadaşlar şu an şu konuşuluyor. Birkaç kişiyle konuştum. Zeyat Kafkas'ın konuşmaları biraz kafa karıştırdı. Hoca çıktı, basın mensuplarına 6 tane 8 tane arası bir oyuncu alacağım dedi. Zeyat Kafkas'ın dün 1 veya 2 tane alacağız demesi, acaba orada da bir transferde bir anlaşmazlık mı var, bir sıkıntı mı var? Bunlar konuşulmaya başlandı belli bir kesim tarafından. Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zeyat Kafkas'ın iyi niyetli. Şimdi arkadaşlar Trezeguet'i satmayı düşünüyorsun. Atıyorum işte Maxi Gomez'i satmayı düşünüyorsun. Bu oyuncuları satamadıktan sonra nasıl transfer yapacaksın? Bu oyuncuların üzerine oyuncu getirebilecek misin? Getirilmez. Olmaz. Yani burada bir hata yapılmış. Burada bir kadro mühendisliğinde hata var. Oyuncu tercihlerinde hatalar var. Veya çalıştıramadık veya oynatamadık biz. Bu oyuncular iyi bir oyuncu grubu. Biz bunları göndermeden bu oyuncuları alamayız arkadaşlar. Burada Zeyat Kafkas'ın demek istediği olay bu. Hocanın 6-8 tane oyuncu alacağız demesi yönetim bir şekilde o işi çözer diye bakıyor. Çözemezse ne olur? Orasını ben bilmem ama ben yönetimin bu işi çözeceğini düşünüyorum. Hani iki ayrı konuşma olduğu için çok fazla soru aldım. Bu soruyu da bu şekilde cevaplandırayım. Gayet normal. Yönetimle hocanın arasında bir şey olma ihtimalini ben sıfır görüyorum şu anda. Öyle bir ortam da yok. Öyle bir pozisyon da yok. Yani transferler konuşulur, tartışılır. Hoca da mutlaka anlayacaktır. Elindeki oyuncuların kötü oyuncular olmadığını görüyordur. İşte al sana Visca, al sana Trezeguet, al sana işte yedek Umut Bozok, al sana orta sahada Bakasetas, Siopis. Yani 3. stoperin bu sezon girdiğin zaman hani Denswil, Vitor Hugo'nun arkasında olan bir stoper, Bahta'nın arkasında olan 4. stoperin Hüseyin Türkmen sahanın en iyisi oluyor. Taha'yı oynattın çıktın. Yani kalede Uğurcan Çakır'ın var, Abdülkadir Ömür'ün var, kadro derinliğin var. Fena değil kadromuz. Bu kadronun üzerine illaki birkaç tane oyuncu gelecek. İşte Korbelas'ı getirdik örneğin. Ama ben burada bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Öyle bir şey aklımın ucundan bile geçmiyor.
Kulüp hem Bakasetas'la hem Siopis'le sözleşme uzatmak istiyor. Siopis'e biliyorsunuz Panathinaikos'tan bir teklif vardı. 1,5-2 milyon euroya yakın bir bonservis oradan gelebilir Panathinaikos'tan. Siopis'e bir teklif var ama Siopis'in benim bildiğim 700 bin euroydu. Bunun üzerine biraz iyileştirme yaparsanız uzatalım dediği bir bilgisi var. Tabi Siopis önemli bir oyuncu. Dün gene aslanlar gibi mücadelesini yaptı. Helal olsun, gerçekten her yerde basan, ısıran bir ön libero. İstekli bir oyun libero. Parasını verdin mi hakkını veriyor arkadaşlar oyuncu diyelim. Parasının hakkını veriyor Siopis gerçekten. Ve Siopis'le ve Bakasetas'la oturulduğunun bir iddiası var masaya. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi önemli bilgiye geleceğiz. Çok önemli bir bilgi ama öncelikle Petkovic'te son tur arkadaşlar. Petkovic'te son yoklama yapılacak. Petkovic'den çıkacak habere göre de Diagne işlemi devreye girecek gibi gözüküyor. Konuşulan bu. Petkovic'i alabiliyorsak alalım. Alamayacaksak işimize gücümüze bakalım. Diagne bir tarafta bekliyor. Diagne'de parasal anlamda anlaşma tamam. Ekonomik anlamda bir sıkıntı yok. Diagne ikinci planda bekliyor arkadaşlar. Orsic içinde geçen hafta yazılan çizilenlere göre Zagreb beklemeye geçti. O paralara çıkamadı ve Trabzonspor takımı şu an Orsic'i isteyen en önemli kulüp. En yüksek parayı verebilecek kulüp Trabzonspor takımı olarak görünüyor ve Pet Orsic şu an listede birinci sırada arkadaşlar. Kanat anlamında. Listede birinci sırada Orsic var. Şu anda tabii Orsic olmazsa B planında birçok oyuncu konuşuluyor. İşte Borini konuşuluyor. Yurt dışından birkaç tane oyuncu konuştuk. Ama arkadaşlar gelinen noktada yönetimin de bu oyuncuyla görüştüğünün bir iddiası var. Nenad Bjelica'nın da bu oyuncu ikinci planda alınabilir dediğinin bir iddiası var. Ve oyuncunun sözleşmesi gene boşa çıkan bir oyuncu. Tabii fırsat transferi, çok bonservis ödemek istemiyoruz, imza parası kesinlikle vermek istemiyoruz diye yola çıkılmış bir transfer politikamız var. Şimdi Gineli oyuncu Francis Kamano. Tabii 27 yaşında, Lokomotiv Moskova'da oynuyor şu anda. Bu sezon toplam 37 maçta 6 gol 4 asist yapmış. Ligde 28 maçta 3 gol 4 asist yapmış. Yani daha önce Fransa Ligi'nde oynamış. Bordeaux takımında oynamış. Orada bence iyi işler de yapmış. Lokomotiv Moskova'ya oradan 5,5 milyon euroya transfer olmuş. Bu sezon dediğim gibi hani 6 gol 4 asist yapmış toplam kupalarla beraber, her şeyle beraber. Hem de A Milli takımında 39 tane maçı var. Lig 1'de toplam 160 maçta 32 gol 13 tane asist yapmış. Tabi bu oyuncu kim? Nasıl oyuncu? Francis Kamano izledim sizin için. Biliyorsunuz ben genelde transferleri sizlere verirken izliyorum. Oyuncu bizlere neler katar bunlara bakıyorum. Sizleri de bu şekilde aydınlatmak istiyorum. Şimdi oyuncu çabuk. Birebir de geçemeyeceği oyuncu yok. Oyun görüşü hani izlediğimiz kadarıyla kısa bayağı iyi gözüküyor. Hani birebirlerde etkili gözüküyor. Dikine gidebilen bir oyuncu. Sağ ayaklı sol kanatta oynuyor. İçeri girerek oyuncu eksilten bir oyuncu. Yani Trezeguet, işte Orsic, Francis Kamano, bu tarz oyuncular birbirlerine yakın oyuncular, birbirlerinin kopyası gibi. Francis Kamano'nun ayak içi çok iyi, özellikle çok güzel goller atıyor, çok iyi topa vuruyor. Ceza sahası yayının üzerinden uzak köşeye çok iyi topu döndürebiliyor. Adam geçmesi çok iyi, paslaşmayı biliyor, veriyor, hareketleniyor, defansın arkasına koşuyor. Etkili bir oyuncu. Francis Kamano'nun adı geçiyor. Gineli 27 yaşında ve sözleşmesi sezon sonu eline geçiyor. Bu bizim için büyük bir avantaj. Bizim için önemli olduğunu düşünüyorum. Bir diğer detayımız, dün Boupendza'yı konuştuk. Boupendza'yı yönetim kabul etmiyor. Böyle bir şey yok diyor ama Boupendza'nın adı ciddi anlamda iddialar var. Boupendza şimdi takımında oynayamamıştı. Geçen dün söyledim. Takımında oynayamamış. Toplam 17 maç oynamış. 13 maçta kadroda olmasına rağmen oyuna dahil olmamış. Ama yani Boupendza'nın adı geçiyor. Boupendza da yani bana sorarsanız arkadaşlar zor bir transfer, zor bir hamle olacaktır. Zor bir yani gelmez, olmaz yani. Daha doğrusu olmaz. Yanlış bir şey söylemeyeyim, olmaz. Boupendza transferini ben olma ihtimalini çok düşük görüyorum arkadaşlar. Gene Santrafor'da Peter Musa'yı demiştim, 1.90 boyunda iyi bir santrafor. Totalde 41 maçta 11 gol 2 asist yapmış. Benfica'nın santraforu. Bu Peter Musa'yı kiralamak istiyoruz. Hani tabii bunu birazcık daha olgunlaştırmak lazım. Acaba Benfica oyuncu mu getirecek oraya yerine? Başkasını mı getirecek? Peter Musa oradan ayrılmak mı istiyor? Bunları bilmiyoruz. Bunlar önemli detaylar ama yani Peter Musa'dan da nasıl bir şey olur bilmiyorum. Petkovic'in alternatifi Ali Sowe, Peter Musa, Zuruçka gibi isimler dolanıyor. Ben de elimden geldiğince değerlendirmemi yaptım. Dün Trabzonspor takımımız, şöyle bir ufak bir değerlendirme yapayım tekrardan. Dün Trabzonspor takımımız derli toplu bir görüntüsünü çizdi. Bana göre önemli bir maçtı. Skor anlamında da iyi oldu. Arkadaşlar da biz abimiz için, Marek Hamšík için oynadık dediler. Kompakt, alanı daraltan, dönen toplar alan, önde basan, topu kanada getiren, kanada indiren, kanattan ataklar yapmaya deneyen bir takım görüntüsü veriyor bu. Gelecek sene umut veriyor. Takım fiziksel anlamda yukarıya taşımış hoca. Bize bu umut veriyor. Bakın bu önemli. Biz daha önceden doğaçlama oynuyorduk gibi. Yani bir keyif vermiyordu, bir heyecan vermiyordu. Hepimizin bir morali bozuk, maçtan keyif almıyorduk, uykumuz geliyordu. Ben şu an gerçekten maçı çok böyle izlerken heyecanlanıyorum. Acaba başka bir şey görebileceğiz mi diyorum. Mesela dün söylemeyi unuttum. Çok önemli bir detay. Duran toptan iki tane farklı organizasyon gördüm. Teknik direktör çalışıyor. Duran top çalışıyor. Fiziksel kondisyon anlamında çalışıyor. Mental çalışıyor. Taktiksel çalışıyor. Bielsa 4 tane yerden yardırıyor arkadaşlar. Mücadelesini veriyor. Gerçekten önemli işler başardığını düşünüyorum kısa vadede. Trabzonspor takımımızın transfer listesinde bazı, şimdi şunu söyleyebilirsiniz abi, 4-5 tane isim konuşuluyor. 4 santrafor mu alacağız? 3 tane sağ kanat sol kanat mı alacağız diyenler için arkadaşlar A ve B planları olduğunu her zaman söylüyorum. Gene söyleyeyim. Ben gene şunu da ekleyeyim. Gene bu transfer haberlerini elimden geldiğince yorumluyorum. Gazeteci olmadığımızın altını çiziyorum. Biz burada Çıkan isimleri sizlere duyurabilmek ve yorumlamak amacımız. Bundan başka bir amacımız yok arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirmemi yaptım. Herkese hayırlı bir pazar diliyorum. Keyfiniz yerinde olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar gelenler bir yorum yazarsanız sevinirim. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun.